Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Android Voice kanalının sahibi. Bugün sizlerle birlikte serimize Nedir mi Değildir serisiyle birlikte de çok saçma bir cümle oldu, boş ver. Nedir mi Değildir bölüm iki ile devam ediyoruz arkadaşlar. E artık avantajı, dezavantajı ya da nasıl indirilip yapılacağı konusunda bilgi veremeyeceklerime, e, bilgi veremediklerime daha doğrusu e, biraz değişik bir sistem uygulayacağım arkadaşlar. Bu sistem nasıl işleyecek? Her bölüm e, üç ya da beş tane seçeceğim arkadaşlar. Teknolojik terim ve bunları sizlere anlatacağım. Yani söyleyeceğim sadece. üç tane seçtim. Bunda e, özellikle kısa olmasını istiyorum. E, çünkü ne kadar kısa olursa o kadar çok teknolojik terim adlı video gelir ve sizin de bilginiz ne kadar kısa olursa o kadar çok hızlı e, açılır. Hemen başlayalım. E, Access yani Access yani A C C E S S nedir? Depolanmış olduğu yerden bir bilgiye, data veya bir cihaza bir disket okuyucusu gibi giriş sağlamak, okumak veya yazmak. Admi-, ne? Administrative Domain nedir? Yönetsel alan, tek yönetim birimi tarafından idare edilen ana sistemler, yöneticiler ve birbirine bağlı iletişim ağlarının bütünü. Application nedir? Uygulamanın doğrudan kullanıcı için bir işlevi yerine getiren program, F T P, mail ve telnet kullanıcı programları işletim ağı üzerinde örnek oluştururlar. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte Nedir mi Değildir adlı serimize ikinci bölümüyle devam ettik. Sizlerle birlikte üç tane yeni teknolojik terim öğrendik. Eğer bu videodaki bütün terimleri biliyorsanız bu sizin bilgili olduğunu gösterir. E, bana küfretmenize asla gerek yok. Eğer bilmiyorsanız umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Aynı şeyleri açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.